Uzaylılar nerede? Evrende yalnız mıyız yoksa değil miyiz? Bu soru uzun yıllardır insanlığın aklını kurcalayan ve belki de insanlığın en önemli sorusu. Soruya en güzel ama bir yandan da ürkütücü cevabı Arthur C. Clarke veriyor. İki olasılık var. Ya evrende yalnızız ya değiliz. Her iki olasılık da eşit derecede ürkütücü. Yıllar önce 1950'nin çok sıcak bir yaz gününde Enrico Fermi arkadaşlarıyla otururken basit ama o bir o kadar da karmaşık olan soruyu sormuştu. İyi ama herkes nerede? Bizlerin yaşadığı Samanyolu galaksisinde bile sadece güneş benzeri en az 20 milyar yıldız bulunuyor. Bu sadece bizim galaksimizdeki sayı. Evrende toplam galaksinin ise Samanyolu benzeri olarak en az 300 milyar olduğu ve eğer cüce galaksiler de bu hesaba katılırsa yaklaşık olarak 10 trilyon galaksinin evrende yer aldığı düşünülüyor. Yine sadece bizim galaksimizde bile milyarlarca dünya benzeri gezegen olduğu öngörülüyor. Yani bizlere benzer yaşam olabilme ihtimali olan milyarlarca gezegen. Bu sadece bizim bildiğimiz anlamdaki karbon temelli yaşamın olasılığı. Diğer olası formları da hesaba katarsak olasılık çok daha artıyor. Peki madem bu kadar olasılık var, o zaman herkes gerçekten nerede? İşte burada yine Enrico Fermi'nin kendisinin ortaya atmış olduğu Fermi paradoksu karşımıza çıkıyor. Bu paradoks şu zamana kadar neden başka bir medeniyet ile karşılaşmadığımızı bizlere olasılıklarla açıklıyor. Gelin bu paradoksa beraber bir göz atalım. Medeniyetler kendi kendilerini yok ediyor olabilir. Bu aslında bizlere çok da yabancı gelen bir paradoks değil. Çünkü evrimleşen ırklar gelişen beyinleri sayesinde üst düzey teknolojiler üretiyor ve bu nedenle de kendilerini yok ediyor olabilirler. Bunu sürekli gündeme de gelen yapay zekanın kontrolden çıkıp insanlığa savaş açması olarak hayal edebilirsiniz. Bu yüzden de medeniyetler belirli bir seviyeden sonra otomatik olarak yok oluyor olabilirler. Yani kendi kendilerini yok ettikleri için onlarla karşılaşamıyoruz ve eğer bu doğruysa biz de günün birinde kendi kendimizi yok edecek olabiliriz. Medeniyetler birbirlerini yok ediyor olabilir. Buna göre medeniyetler geliştikçe evrenin bir dengesi olarak birbirlerini yok ediyor olabilirler. Yani güçlendikçe daha da güçlenmek isteyerek başka bir ırka savaş açıyor ve her iki tarafta yok oluyor olabilir. Bunun en net örneği ise Kolomb'un Amerika'ya ayak basınca milyonlarca yerliyi yok etmesi ve orayı ele geçirmesidir. Biz kendi içimizde bile böyle yapıyorsak başka bir medeniyet neden bunu yapmaktan çekinsin ki? Bu her ne kadar kulağa korkunç gelse de belki de evrenin dengesi böyle işliyor olabilir. Ve tabii bu nedenle de başka birileriyle karşılaşmıyor olabiliriz. Zekanın evrimi çok nadir. Bu teoriye göre evrimleşen ırklar evrende var fakat zeka olarak en azından bizim seviyemizde dahi erişemedikleri için onlarla karşılaşmamız mümkün olmuyor olabilir. Ve bizlerin de teknolojisi henüz bir öte gezegeni net olarak gözlemlememize imkan sağlamadığı için ve o ırklar da bir sinyal yaymadıkları için onları görmüyor olabiliriz. Sonuç olarak bize kozmik ölçekte aşırı yakın olan Jüpiter'in veya Satürn'ün uydularından birini bile net olarak göremiyoruz. Nasıl onlarca, yüzlerce, binlerce veya milyonlarca ışık yılı uzaktaki böyle bir medeniyeti gözlemleyebiliriz ki? Yani aslında başkaları olabilir ancak biz görmüyor olabiliriz. Ve bu teorinin bir diğer destekçisi bizlerin uzaya baktığımızda her zaman geçmişi görüyor olmamızdan kaynaklanıyor olmasıdır.
Çünkü bizler örneğin 1000 ışık yılı uzaktaki bir gezegene baktığımızda onun 1000 yıl önceki halini görüyoruz. Belki de şu an orada bir yaşam evrimleşmeye başladı. Ancak onun şu anki halini görmemiz için ise 1000 sene gerekiyor. Bu konuya daha ayrıntılı öğrenmek için hemen şu an üst kısımdaki ışık yılı ile alakalı videomuzu izleyebilirsiniz. Evrenin en uzağında olabiliriz. Yani belki bizlerin bulunmuş olduğu Samanyolu galaksisi veya galakside bulunduğumuz konum belki de evrende çok kuytu bir yer olabilir. Bu nedenle de başka bir ırkla karşılaşmıyor olabiliriz veya onlar bizle karşılaşmıyor olabilir. Evren çok genç. 13.7 milyar yaşındaki evren belki de henüz daha ömrünün çok başlarında olabilir ve henüz başka medeniyetler oluşmaya başlamamış olabilir. Yani bu süre her ne kadar bizler için son derece fazla olsa da biz bir istisna olabiliriz ve daha yaşamın oluşmaya başlaması için yeterince zaman geçmemiş olabilir. Medeniyetler gezegenlerine hapsoluyor. Bu teoriye göre de medeniyetler yeterince gelişiyorlar ancak ham madde gibi yetersizliklerden dolayı bulunmuş oldukları gezegenlere hapsoluyor ve oradan çıkamıyor olabilirler. Ne de olsa bizler bile henüz başka bir gezegene insan göndermeyi başaramadık. Başka bir medeniyet neden aynı sorunla karşılaşmış olmasın ki? Yanlış zamanda yanlış şeyi yapıyoruz. Bu teoriye göre ise yıllardır yanlış zamanda yanlış şeyi yapıyoruz. Yani medeniyetler birbirlerine sinyal göndermek yerine hepsi başka bir medeniyetten sinyal dinlemeye çalışıyor olabilir. Veya tam tersi olarak kimse dinlemezken sinyal yollamaya çalışıyorlarsa nasıl birbirimizden haberdar olabiliriz ki? SETI paradoksu olarak da bilinen bu paradoksa göre belki de onlar bize sürekli sinyal yolluyor ancak frekansı veya doğası farklı olduğu için hiçbir şekilde anlayamıyoruz veya dinlemeyi bilmiyoruz. Ne de olsa her medeniyet aynı koşullarda evrimleşecek diye bir şey yok. Hayvanat bahçesi hipotezi. Bu teoriye göre ise uzaylılar bizim farkımızda ancak bizlere müdahale etmiyorlar. Yani bizlerin hayvanat bahçesine gidip onlara hiçbir müdahalede bulunmamamız gibi. Bu neden evren içinde geçerli olmasın ki? İnsanlar gerçek anlamda özel. İnsanlar belki de özel bir türdür. Evrende sadece insanlık vardır ve bu bilinçüstü bir varlık veya varlıklar tarafından bilinçli olarak var edilmiş olabiliriz. Yani belki de bir deney ürünüyüzdür ve tekizdir. Medeniyetler aramızda. Başka medeniyetler şu an çoktan aramızdalar ama farkında değiliz. Sonuç olarak genel anlamda bu hipotezi henüz çözecek kadar veriye ve teknolojiye sahip değiliz. Bu yüzden de bu hipotezi çözemiyoruz. Gelecekte belki çözebiliriz ancak henüz bizler için bir bilinmez. Peki sizce bu teorilerden hangisi gerçekliğe daha yakın? Yorumlarda sizlerle buluşalım. Videomuz bu kadardı dostlar. Videolarımızın devamı için YouTube kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.